9 Eylül Pazartesi günü 2024-2025 eğitim öğretim yılı başladı. Okulların başlamasıyla beraber Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanlığı'ndan eğitim sistemindeki sorunlarla ilgili bir basın açıklaması geldi.
22 yıllık AKP iktidarı çocuklarımıza, okullarımıza bir öğün yemek verecek bütçeyi dahi ayıramamıştır. Ülke genelinde okul yemeği tüm öğrenciler için temel bir hak. Özellikle dezavantajlı çocukların okula devamlılığının arttırılması, çocuklarının sağlığının güçlendirilmesi, ailelerin üzerindeki maddi yükü azaltması gibi bu kadar çok önemli faydası varken, her kademede çocuklarımızın en az bir öğün yemek verilmesinin önemi ortadayken, bakanlık sadece okul öncesiyle sınırlı olan bir programı bile iptal etmiştir. Okullarda her eğitim öğretim yılının başında eğitim öğretime hazırlık amacıyla öğrenci başına en az 1000 TL bütçe gönderilmelidir. Öğrenci başına 1000 lira gönderdiği takdirde Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesinden sadece 15.88 milyar lira, yani %1.45 kullanılmış olacaktır. İmam Hatip okulların yanı sıra Bakanlık ve Diyanet İşleri Başkanlığı arasında değerleri eğitimi, Kur'an eğitimi, personel eğitimi gibi çok sayıda protokol imzalanmıştır. Örgün eğitim yaşı çağında olan çocuklarımız okuldan koparılarak evlerine hapsedilmiştir. Özellikle kız çocuklarını okula göndermek istemeyen muhafazakar velilerce 4+4+4 uygulaması örgün eğitimden kaçış olarak fırsat bilinmiştir.
CHP Bursa İl Başkanı Nihat Yeşiltaş, ülkenin ekonomik koşulları üzerinden eğitimi değerlendirdi.
Özel okul sayısındaki artış oranı %206 olarak gerçekleşmiştir. Öğrenci sayısı ise %211 oranında arttırılmıştır. Özel okul ücretlerine yapılan fahiş zamlarla ve kitap, yemek, servis, kıyafet, etüt gibi ekstra ücretlerle aileler özel okulların ücretlerini de karşılayamayacakları bir noktaya gelmiştir. Nitelikli eğitime erişim hakkı hem devlet okullarında hem de özel okullarda toplumun küçük bir kesiminin erişebileceği bir ayrıcalığa dönüşmüştür.
Nihat Yeşiltaş, yeni müfredat olarak geçen Türkiye Yüzyılı Maarif modelini de eleştirdi.
İktidarın çağ dışı eğitim manifestosu olma niteliğini taşıyan Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ile döneme başlıyorlar. Hazırlanma ve onaylanma süreci katılımcı ve şeffaf yürütülmemiş, kaynakçası bilimsel dayanaklara ve belli yazarları olmayan, tüm uzmanların karşı çıkmasına rağmen onaylanan bu modele karşı Cumhuriyet Halk Partisi olarak idari işlemin iptali ve yürütmenin durdurulması talebiyle Danıştay'a dava açtık.
Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanı Yeşiltaş ayrıca öğretmen açığı vurgusu yaptı.
Okullarımızda öğretmen ihtiyacı devam etmektedir.
Bakan Yusuf Tekin 2 Eylül'de yaptığı açıklamada ihtiyacımız açısından şu anda %95'e yakın öğretmen normumuz dolu dedi. 48.700 öğretmen ihtiyacı bulunmaktadır. Ancak 2023-2004 eğitim öğretim yılında valiliklerden alınan bilgiye göre 91.000 norm açığı bulunuyor. Bu yıl en az 50.000 öğretmen ataması yapılmadığı takdirde öğrenciler öğretmensiz, öğretmenler de öğrencisiz kalacaktır. Öğretmen açığı yine ücretli öğretmenlik adı altında emek sömürü sistemi ile kapatılmaya çalışacaktır.
CHP Bursa Milletvekili ve Parti Meclis Üyesi Orhan Sarıbal eğitim sistemine eleştirilerde bulundu.
Aklın, felsefenin, mantığın, bilimin yerine dogmayı ısrarla dayatmaktadır. Cumhuriyetin kazanımlarını, Kurtuluş Savaşı'nın niteliklerini, gelişim süreci yerine Osmanlı'nın son dönemini öne çıkararak maarif modeli üzerinden gençleri tek tip tarihsel birikim üzerinden yetiştirmek istemektedir. Tek çare vardır. Bu iktidar gitmeden bu ülke düzelmez. Bu iktidar gitmeden eğitim sistemi düzelmez. Bu iktidar gitmeden toplum yoksulluktan kurtulamaz. Bu iktidar gitmeden bu ülkeye demokrasi, özgürlük gelmez.